Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle Güneş'le Venüs'ün kavuşumlarını anlatacağım. Evet, Güneş'le Venüs 9 Ocak 2022'de Ocak ayında, yani yılbaşından sonra Oğlak Burcu'nda bir kavuşum yapmıştı. 9 ay boyunca Venüs gündüz Güneş'le beraber doğdu ve 9 aylık serüveni eril enerjiler taşıdı. Yani her alanda Venüs savaşını gösterdi. Venüs aynı zamanda ekonomi göstergesi, yani politikacılar, devlet görevlileri, iş dünyası, ticaret, para piyasası, yani hem Terazi burcunun hem Boğa burcunun gezegeni olduğu için para piyasasını yöneten bir gezegenimiz. O yüzden yani özellikle Oğlak Burcu'nda Güneş'le kavuşum yapması hakikaten bütün piyasayı yeniden süzgeçten geçirdi. Bazıları çok zengin oldu, bazıları zenginliği geriye düştü diyebilirim. Şimdi Venüs <clears throat> 22 Ekim Cumartesi günü, yani 22 Ekim 2022 Cumartesi günü Güneş'le kavuşum yapacak. Terazi burcunun 29-28 derecelerinde. Bu çok önemli. Neden? Çünkü ondan sonra da biliyorsunuz zaten 25 Ekim'de de Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğacak aslında. Güneş tutulması olacak. Yani Güneş'le ay aynı hizaya gelecek. Venüs de bunlara eşlik edecek. Aynı derecelerde olacak. <clears throat> Şimdi bu 2 derecelerinde olacak. Bundan sonra Venüs artık Güneş'ten ayrılıp Ay'la birlikte seyahatine devam edecek. Yani akşam yıldızı, sarı yıldız, hatta şarkısı da vardır, türküsü de vardır. Sarı sarı yıldız yine mi doğdun? Yani Zöhre yıldızı olarak akşam doğacak. Bu Venüs'ün masum yönünü bize gösterecek. Bize verdiği enerjiler bu olacak arkadaşlar. Bu konuda çok dikkatli olmanız için çektim bu videoyu. Çünkü artık Terazi burcunun 29 derecesinde Kiraz yıldızı var. Onunla kavuşum yapıyor. Çok önemlidir Terazi burcunun bu Kiraz yıldızı. Hatta ondan önce 24 derecelerinde bir Akturus yıldızı var. Orayla bir kavuşum yapıp geçecekler. Güneşle birlikte arka arkaya. Akturus yıldızı da yöneticiler, müdürler, genel müdürler, devlet yöneticileri, politikacılar, onun gibi alanları kapsıyor, onlara etki edecek. İkincisi, en önemlisi Kiraz yıldızında kavuşum yapması masumiyet verir, teslimiyet verir. Bu konuda yani çocuklarımızı, kadınlarımızı koruyalım lütfen. Çok çok her şeyi araştırmadan, bilmeden kendimizi Bir şeye atmayalım. İmza atarken bile çok inceleyelim. Arkasını araştıralım. Birisiyle tanıştıysak bile onun gerçek mi hayal mi olduğunu çok iyi anlaşalım. Yani çünkü kandırılmalar çok olacak. Bu 9 ay boyunca bu çok önemli. Venüs'ün her geçtiği burçta bunu yaşayacağız. Ve <clears throat> Ay'la beraber birlikte seyahat edecek ya, saf enerjileri bize gönderecek. Biraz saf takılabiliriz bu dönemde. Masum, saf, temiz. Saflık demek temizlik demektir zaten. Hani savunmasız olacağımız bir dönem. Bu döneme çok dikkatli. Yani aslında Venüs'ün yapmak istediği şu: barışçıl, sulh, sükunet, paylaşımcı olacak aslında. Ama bunu yanlış değerlendiren güçlü kişiler de çıkabilir, avcı kişiler de çıkabilir. Buna çok dikkat edeceğiz. Sessiz, sakin, derinden, barışçıl ve diplomatik olacağız. Her şeyi araştıracağız, her şeyi inceleyeceğiz, her şeyi irdeleyeceğiz. Bu çok çok önemli. Yani Venüs biliyorsunuz hem dünya hem güneş hem ayla böyle bir pentagram çizer zaten. 5 köşeli yıldızı oluşturur. Bu da Venüs 1,5 yılda bir burçta retro yapar. Örneğin Oğlak Burcu'nda yapmıştı 9 ay önce. Şimdi retro değil ama yönünü değiştirdi. Hatta 23 Temmuz'da, Pazar günü 23 Temmuz 2023, bu çok önemli bir tarih. Aslan Burcu'nun 28 derecesinde, yani Kraliyet Yıldızı Regulus'la kavuşum yapacak. Orada retro yapacak. Yani Aslan Burcu'nun 13 Ağustos'ta da Aslan Burcu'nun 20 derecesinde Güneş'le tekrar kavuşum yapacak. Bu ikinci ayağını oluşturacak. Yani bu yılların ikinci ayağı olacak. Çünkü 5 köşeli yıldız ya, ikinci köşeyi o zaman oluşturacak. Orada da Güneş'le kavuşum yaptıktan sonra Aslan Burcu'nun o 20 derecelerinde oradaki yıldız da, sabit yıldız da çok önemli. Orada bir hareket verecek. Orayı tetikleyeceğiz. Yani şöyle söyleyebilirim. Yıldızlar, sabit yıldızlar durduğu yerde durur. Enerjilerini veremez. Ama bir gezegen o sabit yıldıza geldiği zaman orada zaman değişir. O yıldızın enerjisini o gezegen alır ve gökyüzünden bize iletir.
Yani sabit yıldız kendi enerjisini gönderemez. O sürekli orada durur. Ama gezegenler biliyorsunuz yer değiştirir. Her ay değişenler var. 7 yılda bir değişenler var. Örneğin Uranüs gibi. Venüs yaklaşık 20 gün, 23 gün bir burçta seyahat ediyor. Retro yapmadığı zamanlar. Retro yaptığı zamanlar uzun kalabiliyor. Bu Hazreti İsrafil'in yeridir. Regulus yıldızının olduğu yer güney tarafındadır. Aslan Burcu'nun 29 derecelerinde, aslında 28 derecelerinde retroya başlayacak. Bu bize gücümüzü tanımamızı ifade edecek ya da güçlü kişilerin bir alta düşmesini sağlayacak. Yani güçlü, hırçın, gereksiz bir şekilde gücünü kullanan, hoyrat kullanan kişilerin aşağı düşmesini sağlayacak. Belki Venüs orada o görevi yapacak. Ama sonra güçsüz kişileri ayağa kaldırmak için, çünkü Aslan Burcu nedir? Güçlü kişilerin burcudur. Hepimizde bu enerjiler var mıdır arkadaşlar? Elbette vardır. Nedir? Örneğin benim Mars'ım Aslan Burcu'nda. Bana kariyer evimde savaşmayı öğretti Mars. Mars'ın nerede olduğu önemli. Yani doğum tarihinizde Venüs hangi evinizde, hangi burçta olduğu önemli. Jüpiter'in hangi evinizde, retro mu, normal pozisyonda mı, hangi burçta olduğu çok önemli. Çünkü gezegenlerin bir özelliği var. Burçların da tabii elbette özelliği var. Onların yansıttığı enerjiler çok önemli. Tabii ki Venüs hepimizin gezegeni, hepimize 10 gram mı enerji veriyor, 100 gram mı enerji veriyor? O çok önemli. Yani <clears throat> bazımıza %100 enerji verir, bazımıza %10, bazısına %25. Yani o enerjileri verebilir. Bu çok önemli. Şimdi dikkat etmemiz gereken konuları söylüyorum. Yani bu Aslan Burcu'na kadar lütfen yani masum olarak erkeklerimiz de var, masum olarak kadınlarımız da var. Savaşçı dişilerimiz de var, savaşçı erkeklerimiz de var. Bazen gücünü haksız yere kullananlar da var. Ben eril ve dişil enerjilerin eşitlenmesi, barış içinde yaşamamız, sulh içinde olmamız, kimse kimsenin hakkını yemeden daha anlaşılır, daha paylaşımcı olarak Aslında Venüs'ün, Güneş'in, Ay'ın verdiği enerjileri çok doğru kullanırsak hayatımız daha düzenli gidecek, ona inanıyorum. O yüzden arkadaşlar bu dönemde lütfen kadınlarımıza dikkat diyorum. Çünkü haksızlıklar olabilir, kandırılmalar olabilir. Özellikle çocuklarımızı çok koruyalım, çok dikkatli olalım. Gözümüzü üzerlerinden ayırmayalım, öyle diyorum. Çünkü çok değişik şeyler oluyor. Duyduğumuz zaman da çok üzülüyoruz gerçekten. Çünkü Kiraz Yıldızı'nın enerjileri evet 9 ay boyunca hayatımızdan gitmeyecek. Bu enerjiyi aslında çok masum, çok teslimiyetçi, çok güzel bir yıldızımız. Fakat maalesef bu bize biraz saf enerji veriyor. Gözümüz kapalı teslim olduğumuzu hissedebiliriz. Ama çok araştıracağız, gözümüzü açacağız. Üçüncü çakramız, kalp gözümüz kapalıysa lütfen onu açın. Onun için meditasyonlar yapın. Dualarımız iyi yönlü olsun, temiz ve salih olsun diyorum arkadaşlar. Bu dönem hepimize şans, huzur, mutluluk getirsin diyorum. Hele hele Kasım ayı bize şifalar getirsin, sağlık getirsin, mutluluk getirsin, huzur getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.